Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın çiçeklerim ne güzel açmışlar, sarı sarı. Şöyle size göstereyim. Bunlar böyle bu şekilde burada sıralılar. Laleler daha açmamış ama laleler de yakında açarlar şöyle. Bahçemi ısladım ben bugün. <clears throat> Şurada bakın maydanoz tohumları kalmış geçen seneden. Onlar çıkıyorlar. Bakın. Çok olmuştu ben onları atalı yani belki bir sene. Pırasalarım da e, büyüdü. Meteciğim orada oynama oğlum. Şu tarafa geçer misin? Mete. O tarafa anneciğim. Bakın pırasalarım büyümüş. Yani şöyle. Bunların çoğu ot tabii ki de. Size pırasaları göstereceğim. Yakınlaştırıyorum. Bakın şu yeşil yeşil olanlar. Şunlar. Şunlar pırasa. Bakın burada da var. Yani böyle daha yeni yeni çıkmaya başlamışlar. Biraz üzerlerini açtım güneş görsün diye. Böyle. Çoğu ot ama bakın şunlar yeni yeni çıkıyor mesela dipte. Böyle işte. Şurada taze soğan çıkmış. Koparmadım artık onu da. Bayağı çıkmışlar. Çok çok varlar. Biraz açtım güneş alsınlar. Çünkü güneşe de ihtiyaçları var. Bakın iyice büyümüş olanlarından göstereyim. Kimse önden büyümüş nedense. Mesela bakın. Birkaç tanesi daha çok büyümüş önden. Neredeydi onlar? Bakın biri bu mesela. Bu pırasa. Bunlar bayağı önceden büyümüş. Başka da vardı aslında birkaç tane daha. Görürsem göstereyim size. İşte pırasalar böyle. İşte bakın teki de şurada. Bunlar daha çabuk büyümüş. Diğerleri işte yavaş yavaş daha çıkmaya çalışıyorlar. Bakın daha bunlar böyle kimi tarafı iç tarafta ya. Onlar pırasa işte. Mesela bak yanından çıkmaya başladı bu. Şurada gördüğünüz var ya, daha topraktan yeni çıkıyor fark ettiyseniz. İyice yakınlaştırayım. Bu şekilde. Yani bayağı var yani. Şöyle bir bakınca otları çok ama bayağı var yani pırasa. Isladım. Taze soğanlarım da böyle yeşermeye başlamışlar. Küçükten ekmiştim ya. Hepsi yeşermişler. Sarımsaklarım var. Şurada ıslamıştım onları zaten. Onlar da yani şey yapıyorlar. Sonra işte ıspanaklarım burada. Marullarım var şurada. iki üç tane ekmiştim yan yana. Çiçekler çıkmış orada biraz. Şu marullarımı zaten görmüşsünüzdür önceden. Şöyle. Bu şekilde ıspanaklarım var.
Böyle arkadaşlar yani bakın çilekler de artık yavaş yavaş yeşermeye başlıyorlar. Yeniden çıkıyorlar bunlar. Çilek olacak zaten. Şurada da maydanoz kalmış tohum. Bakın o da büyüyor. Maydanoz yani. Yok maydanoz değil, bu çiçek herhalde. Çiçek gibi kokuyor çünkü maydanoz gibi değil. Bilemiyorum çünkü burada maydanozlar çoktu. Mesela şurada bir tane ufak var maydanoz. Belki maydanozdur dedim ama değil. Bakın çileklerime, bunları ıslıyorum şu anda. Ee, ısladığım için daha çabuk yeşerdiler, büyüyorlar yani. Bakın mesela buradan yeşeriyorlar çilekler. Burada çok vardı geçen sene. Olanlar bunlar zaten. Gitgide de çoğalıyorlar bakın. Ta dibe kadar çilek dolu burası. Büyüdüler mi bayağı çok yapıyorlar. Kocaman kocaman oluyor. Böyle şimdilik kısa bir video çektim. İşte kahvaltı falan ettik. Ben de çıktım. Çiçeklerimi görünce çok sevindim. Çok güzel görünüyorlar çünkü gerçekten. Bakın. Şurada da maydanoz var. Böyle. Şimdilik hoşça kalın. Devamında görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası e, ne bölgesi olarak geçiyordu? Çiftoluk.
Umumin, umumin, umumin.
Ha, işte ismini tam bilemiyorum da böyle küçük bir cami yapmışlar. Şu anda yoldayız. E, Döğer'e doğru gidiyoruz Kütahya'nın.
Şuraya da gel, şöyle. İçini de çek camdan, kapıyı aç.
Bu şekilde bir mescit yapmışlar. Hatta şurada bir yaşlı amcamız var. Şu anda onunla muhabbet edeceğim zaten. Size çekmek istedim. Çok güzel. Düşünsenize böyle bir tarlanın ortasında yapmışlar. Yolda hani diyelim bir lavaboya falan gireceksiniz. Namaz kılmanız gerekecek. Böyle küçük bir bahçe yapmış kendisi. Böyle. Hatta şurada çilekler falan var. Böyle ekmiş. Böyle şömine tarzında yapmış.
Çek kızım, çek, çek.
Ondan sonra e, duvarları <laughs> kendisi sıvamış duvarları bu şekilde.
Konuşma, çek.
Böyle iki tane köpek var bahçede. Bizim araba da şurada. Amca senin ismin neydi?
Ali.
Ali. Ali amcaymış kendisi. İşte böyle. Onun sizin değil mi bu şey? Arsa sizin yani. Burası sizin hani. Senin.
Evet, evet, evet.
Burası amcanınmış bu arada arkadaşlar. Kanalım var da kanalıma koyacağım. O yüzden çekiyorum. Yoldan gö- gördüm.
Kanal mı var?
Kanal. <laughs> YouTube'da kanalım var.
Ee, çek kızım, çek kızım.
Hem hatıra olsun diye.
Sekiz dokuz sene oldu. Buraya biz su gettik.
Evet.
Su gettikten sonra bir tuvalet yapam, bir mescit yapam falan derken velhasıl bir şeyler yaptık.
Çok güzel olmuş amca. Ellerine sağlık yani. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Kızım ha, gelen giden he, şimdiye kadar dokuz sene oldu bu sene.
Aynen. Hem sevaba girmiş oldun. dokuz sene. Camiyi yapalı buraya.
Cami Ee, belki altı yedi sene olabilir. İlkin suyu gittik.
Çok iyi yapmışsın amca. Ellerine sağlık.
Suyu gittik kızım.
Sen bakıyorsun buralara. Sen bakıyorsundur buralara.
Ben e, şeysine ben bakıyorum. Kırılanına, yarılanına ben bakıyorum.
Hı. Anladım.
Bundan sonra umumum.
Eşiniz sağ, sağ mı eşiniz?
Umumum.
Eşiniz sağ mı eşiniz?
Sağ, sağ, sağ.
Sağ, anladım. Siz nerede oturuyorsunuz?
on beş tane torunum var.
Oo, <laughs> maşallah.
Heh, altı tane çocuğum var.
Allah bağışlasın size.
Heh.
Çok güzel amca. Gerçekten çok güzel yapmışsınız yani. Elinize kolunuza sağlık.
Allah kızım yaptık bir şeyler. Allah nasip etti bize.
Yani doğru diyorsunuz.
Öyle olmasa mümkün bir yaprak yerinden kaynaşmıyor.
Doğru doğru.
Allah'ın izni olmadan olmuyor.
Öyle ben de güzel gördüm de dedim bir çekeyim burayı da dedim. Hatıra kalsın.
Ya bundan, ya bundan bir iki ay sonra geleceğim, buraları ekiyorum ben biliyor musun?
Hı hı. Kendin ekiyorsun.
Her şey ekiyorum.
Şuralarda marul mu kalmış? Marul atmışsın herhalde.
Marul da kalmış orada, turplar da var.
Ne güzel yapmışsın ya. Bak bak ıspanaklar buralar hep ekili zaten.
Ispanak bunlar.
Ispanak ıspanak. Konuş konuş.
Gezinmeyelim.
Gezin gezin. Bir oraya doğru gidecek diye doğru.
<laughs>
Gezin ıspanak bunlar diye.
Aynen biliyorlar canım, zaten onlar biliyor benim bahçeden.
Bizden kalmış. Bunlardan bizden kalmış.
Kızım şurada bir yazı var. İstersen bu yazıyı da çek.
Nerede?
Ben buradan söktüm ha burada.
Tamam çekelim.
Bak bu yazı burada çakılıydı. Duvar örerken zararı vardı.
Tamam.
Söktüm bak. Yazının
Gelmek isterseniz Kütahya'dan, e, köyden Büyüksaka köyünden ileri geçerseniz Döğer köyüne doğru giderken yol üstünde e, Çiftoluk taraflarında.
Düver yolunda.
Şöyle bir yazıyı amca yapmış. Hatta bu sökülmüş, bana rica etti çeker misin diye böyle. Okumanızı istedi sanırım. Bunu kendisi yapmış. Burası ev gibi bir şey mi amca? Böyle mutfak gibi bir şey yapmışsın.
içeriye ölçü kay, içeride hepsi var.
Mutfak mutfak. Mutfak.
Hı hı.
İçeriye, içeriye de öyle şey ha.
Çok güzel yapmışsın ya. <laughs>
Ekmeğimiz, katığımız, çayımız, şekerimiz.
Mutfak burası.
Torunlarını alıp geliyorsundur buraya.
Gel, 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 gel.
Bak mutfak burası.
Ama hepsi var.
Şöyle bakın, buralara böyle çilekler ekmiş kendisi.
Allah çok şükür hepsi.
Geliyorum hala, bir dakika şuraları çekeyim de her herkese. Bakın böyle çamlar ekmiş buralara. Burada böyle gül var.
Hala gece gündüz taş gelir, tuz gelir, burada ekmek de bulunduruyoruz.
Çok güzel yapmış. Bu şekilde arkadaşlar.
Tüpümüz, çayımız, şekerimiz, tüpümüz de burada.
Bakın buralara çiçekler falan ekmiş. Soğanlar atmış biraz.
Ellerine sağlık. Allah mizanına koysun.
Kendi uğraşmış yani.
Allah razı olsun.
Yazık, kaç yaşında bakın.
Gelenden gidenden de Allah razı olsun.
Hani çabalamış yani.
Gelip gidilmiyor.
İnşallah. Allah mizanına koyar inşallah.
Böyle işte.
Evet, ben buralarda vakit geçiriyorum. Hadi sağ
Böyle arkadaşlar işte. Şu tabelayı da size çekeyim hatta. Görmüş olursunuz. Yolumuz böyle. Şuraya bir lavabo yapmış kendisi. Bu arsa tamamen ona aitmiş arkadaşlar. Hani kendi parasıyla, kendi e, işte yatırımıyla burayı yapmış. Bakın buranın ismi böyleymiş. Size bunu çekmek istedim. Çift meseleler, çifte Yok, sebili diyor. Bunu bu amca yapmış arkadaşlar. Böyle bir alan yapmış, inşa etmiş. Kendisine ait burası komple. Yol üstü kimsecikler yok yani. Tarlalar var sadece. Buralarda hiç kimsecikler yok. Burada da iki üç tane köpekleri var annesiyle. Onlara da bakıyormuş bu arada. on beş tane de torunu varmış kendisinin. Böyle yapmış. E şurada da bir çeşmesi var ayrıca. Böyle arkadaşlar işte. E şimdi arabayı yıkıyor yani bu soğukta. <laughs> Çeşmeyi buldu ya. Böyle arkadaşlar işte. Şimdi birazdan çıkarız buradan. Belki bir çay falan içeriz amcayla diyoruz. Böyle. Küçücük de bir köpek var burada. Onları da besliyormuş. Yeter, çamur olmuşsun bak. Batırmışsın kendini. Böyle de bir çeşme yapmış kendisi. Çok güzel. Baksanıza tasını falan koymuş. Bu su kadar daha temiz su var mıdır? Buraların suları çok şeydir arkadaşlar. Kütahya'nın suları çok şifalıdır yani. Sırf buradan su almaya gelenler var başka şehirlerden. Burası komple amcaya aitmiş işte. Buraları ekip biçiyormuş. Kendisi uğraşıyormuş. Böyle daha devam ediyor tarlası şuradan şöyle. Burası tarlaymış zaten. Adam demiş böyle bir mescit yapayım. Biraz tabii dağınık, toparlanmaya ihtiyacı var ama yapmaya çalışmış sonuçta kendisi. Eline de sağlık yani, bu yaşta uğraşıyor. Devamında görüşürüz tekrardan.